Ofise anneniz değil de sıcacık çorbası gelse nefis olmaz mı? Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Ben %100'ü arıyorum.
Magnum Essence, fındık parçalarıyla dolu %100 Magnum çikolata.
Magnum çikolata asla daha azıyla yetinme.
En doğal, en sağlıklı ve en taze sebzelerle hazırladığınız yemekler gerçek tavuk lezzetiyle buluşuyor. En kaliteli tavuklardan hiçbir koruyucu katkı maddesi kullanmadan. Knorr tavuk bulyon, Banvit'ten alınan tavuklarla üretilmektedir.
Benzersiz sütlü lezzetiyle ekmeğinizin en iyi arkadaşı. Sanaların en lezzetlisi Sana Ekmek Üstü. Her gün büyüyen çocuklara, her gün Sana.
Avealılar ayda sadece 12,5 YTL'ye her gün sınırsız konuşuyor.
Bu Mehmet Bey. Mehmet Bey iyi bir sürücü. Kurallardan şaşmaz, hata yapmaz. Bu da Ahmet Bey. Kötü bir sürücü. Kuralları takmaz, kazası eksik olmaz. Herhangi bir kaskoda primler hesaplanırken Ahmet Bey'in hatalarının faturasını Mehmet Bey de öder. Oysa Aksa Sigorta'da iyi ile kötünün hesabı ayrılır. İyi sürücü daha az öder, hasarsızlık indiriminden çok daha fazlasını kazanır. Türkiye'nin bir numaralı kasko şirketi Aksa Sigorta'ya gelin, iyi sürücüye iyi fiyat garantisinden yararlanın. Aksa Sigorta, sigortacılık yeniden tanımlanıyor.
Burger King menüleri kazandırıyor. Kazı bakayım. Her gün bir HP Mini Note dizüstü bilgisayar. Her hafta bir Audi A3. Herhangi bir menüyle birlikte şifreli kartını al. Kartı kazı, o haftaki çekilişe katıl, kazan. Burger King.
Kargomuzu sevelim. MNG Kargo SMS servis kullanalım. Varış noktasına ulaştığında alıcısına, teslim edildiğinde bize bildirilsin. Kargomuz da locasında gitsin. Bu da MNG Kargo'dan olsun. MNG Kargo daima önde.
İnternetin sınırsız dünyasıyla tanışırken her yönüyle düşünün. Bakın bakalım, hizmet kalitesi TTNet ADSL kalitesinde mi? Sorun bakalım, TTNet'in sunduğu ekstra servislere sahip mi? Hesaplayın bakalım, fiyatı TTNet fiyatı mı? Yani 14.99 mu? Unutmayın, İnternette üstün hizmet kalitesinin fiyatı yani TTNet fiyatı 14.99'dur. Üstelik bağlantı ücreti yok, modem de hediye. Hadi bakalım, hemen başvurun, hemen alın. TTNet, İnternet.
Bir Peugeot 308 test sürüşü.
Otomobilin içi ışıl ışıl.
Panoramik tavan.
Artık direksiyona geçsem.
Önce ayrıntıları inceleyin. Kaliteyi hissedin. Yakıt tüketimi 100 kilometrede 3.45 litre.
Ben kullanabilecek miyim?
Eğer ben sıkılırsam.
Yani anladığım kadarıyla hiçbir zaman.
Peugeot 308. Keşfedin, anlayacaksınız. Peugeot'dan iki seçenek. Beklediğiniz indirim ya da sıfır faizli kredi Peugeot bayilerinde.
TTNet avantajıyla son teknolojiye sahip Casper bilgisayarlar 24 ay taksitle.
Elektrikli ısıtıcıda Türkiye'nin en büyük üreticisi Kumtel.
Hush, little baby, don't you cry. Mama's gonna sing.
Intel Centrino 2 ile güçlendirilmiş Dolby Home Theater teknolojili yeni Lenovo IdeaPad serisi.
Lenovo.
Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Kipa'da enflasyona inat fiyatlar. 23 Kasım pazara kadar Kipa hipermarketlerde 3 kiloluk Kipa toz şeker sadece 5 lira 69 kuruş.
Ağacı var ya, tam yerine dikmişiz ha.
Karşıda bir şeyler oluyor. Düğün falan mı var? Herkes toplanmış.
Kediden Cengo'ya, kediden Cengo'ya miyav. Nedir son durum çocuğum?
Renault alana cazip faiz oranı %0.98 faizle 10.000 YTL'ye 6 ay vade ve 2500 YTL'ye varan takas indirimi sizleri bekliyor.
Kediden Cengo'ya anlaşıldı, inebiliriz artık.
Avea. Avea gençler. <laughs> Fanlarım diyelim, ne haber?
Bizden habersiz numaranı mı değiştirdin?
Hayır canım, yine bir numarayım da operatörü değiştirdim.
Şeydi değil mi? 05.
Ha, yani yine aynı numara değil mi? Tabii canım, full aynı ama burada dillendirmeyin, bu yayınlanır çünkü.
Alok ne oldu abi?
Hazır. 5 Aralık'ta sinemalarda.
Bize yok mu afişlerden?
Afişler Avea'da. Cebinize indir. Al bakalım.
Hadi indirelim o zaman.
Hop, hop, hop.
Arog yaz 5555'e gönder, afişler ve daha fazlası cebine gelsin.
Abi sen neredesin ya? Cem Yılmaz'ı cebe indirdik.
Ya çocuklar beni salın oğlum, benim işim var.
Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Kargomuzu sevelim. MNG Kargo SMS servis kullanalım. Varış noktasına ulaştığında alıcısına teslim edildiğinde bize bildirilsin. Kargomuz da locasında gitsin. Bu da MNG Kargo'dan olsun. MNG Kargo daima önde.
Artık hayatınızı kolaylaştıran bir yardımcınız var. Rehberiniz Bravo evinizde, bravo.com internette. Bravo, sizin rehberiniz.
İrfan abi, İrfan abi. Patron. Ne olmuş patrona? Aldığın ısıtıcı mağazayı ısıtamamış, bozulmuş.
Yandı.
Eğer Alf'iniz yoksa patronunuz bozulabilir, hatta sigortaları atabilir. Ona bir Alf alın, anında ısınsın. Uzun yıllar bozulmasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
Günaydın herkese. Ne haber? Oo, işe gitme vakti gelmiş. Tam ağaçta kalıp yatılacak gün aslında. Ama gideceğiz tabii. İşimiz önemli. Servise biniyoruz işte. Yol çok güzeldir. Karadeniz'den böyle kıyı kıyı. Ofiste arkadaşlarla bir araya gelir toplantı yaparız. Doğal vanilyayla dünyanın en kaliteli kakaosu da bize katılır. Sonuçta nefis bir iş çıkar ortaya. Ama bence biz fındıkların işi burada bitmiyor. Aslında bütün bu çalışma, koşturma, işte bunun için.
Türkiye'nin içeriği en doğal sürülebilir kakaolu fındık ezmesi. Sarelle, doğallığın keyfini sür.
Avealılar ayda sadece 12,5 YTL'ye her gün sınırsız konuşuyor.